Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anda aracımız kırmızı hata vermiş durumda. TOGG kırmızı hata verdiğinde bunu nasıl hallederiz? Nasıl otomobili tekrar çalışır duruma getiririz onu göstereceğim. Önce fişimizi çekiyoruz. Eğer fişi çekemezseniz butonu içeri bastırıp çektiğinizde fişin kilidi açılacaktır. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim konunun en başında. Şimdi aracımızın içine geçelim. Arkadaşlar, ısrarlı bir şekilde enerji sistemi hatası alıyoruz. Yani ne demek ısrarlı bir şekilde? Start stop butonuna bastığımız halde otomobil kendine gelmiyor. Bu şekilde açılıyormuş gibi oluyor. Frene basıp start stop'a bastığımızda da evet, tekrar deniyorum. Evet, şu an farlarımız da yandı ama hop tekrardan TOGG Care'i arayın, enerji sistemi hatası. Zaten şurada da bu sistemin hata ikazını görüyoruz. Yapacağımız olay şu arkadaşlar. Öncelikle otomobilimizi kilitliyoruz içerisindeyken. Evet, ekranların kapanmasını bekliyoruz. Şimdi otomobili tekrar açıyoruz kilitlerini. Kapıyı içeriden iki kere aç kapa yapıyoruz. 1, 2. Şimdi arkadaşlar start stop tuşuna basıyorum. Evet, enerji sistemi ikazını tekrar verdi. Böyle bir hatayla karşılaştığınızda zaten otomobilin de böyle batarya bölümü kırmızı oluyor ekranlarda. Aşağıdan ev tuşuna, sonra 3 çizgiye basıyoruz. Buradan araç, sonra menüyü sağa çektik. Sistem bilgileri, sonra daha fazla bölümüne bastık. Şimdi arkadaşlar burada hemen aktif değilse bir süre bekleyin. Bir süre sonra aktif oluyor bu sistemler. Aracımız enerji sistemi ikazı veriyor. Burada öncelikle DTC sıfırla diyoruz. DTC sıfırla yani otomobilin şarj sistemini resetleme butonu. Öncelikle buna bir kere bastık. Yüksek voltaj cihazının hatalarını siler devam etmek ister misiniz? Evet. Şimdi bu butonlar tekrar ışıkları yanacak, tekrar aktif olacaklar. Bakın şu an yandı. Şimdi de otomobili yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Yeniden başlat. Bu aksiyon araçtaki bütün cihazları yeniden başlatır. Devam etmek ister misiniz? Evet diyoruz. Evet dediğiniz andan itibaren şöyle bir manzarayla karşılaşacaksınız. Hop, her şey gitti. Çıtır çıtır sesler geldi aracımızdan. Şu andan itibaren en az bir 30 saniye bekleyin. Ben videoyu pause alıp 30 saniye bekleyeceğim. 30 saniye bekledikten sonra tekrardan start stop tuşuna bastım arkadaşlar. Cihazların yeniden başlama sesi geliyor çıtır çıtır.
Tekrar frene bastım ve bir kez daha bastım. Bakalım. Evet. Otomobilimiz sürüşe hazır arkadaşlar. Şu andan itibaren normal bir şekilde otomobilinizi kullanabilirsiniz. Hayırlı yolculuklar. Otomobil neden şarj sistemi ikazı verir? Şimdi ondan bahsedeyim arkadaşlar size kısaca. Eğer şarj cihazınızın bir fişi, diyelim ki prizden şarj ediyorsunuz. Otomobilden çekmeden prizden şarj cihazınızı çekerseniz bu otomobil şarj sistemi ikazı hatası verir. Öte yandan bir şarj istasyonunda şarj ederken bir voltaj dalgalanması olduğunda ya da şarj cihazı ile ilgili bir arıza durumu, bir problem durumu varsa yine şarj sistemi ikazı verir, hata verir otomobiliniz. Şarj soketinizdeki lambanız mavi değil de sarı değil de kırmızı olarak sabit şekilde yanar. Çözümünü de az önce anlattık arkadaşlar. Herkese kazasız belasız arızasız günler dilerim.